Batman Umut Kervanı olarak 2021 yılı Ramazan çalışmaları hakkında kamuoyu ve basına duyurumuzdur. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Ali İmran Suresi 92. ayet. Ey Ademoğlu, sen başkalarına infak et, yardımda bulun ki ben de sana infakta bulunayım. Hadis-i şerif. Yüce Allah mübarek üç aylarda ve özellikle Ramazan ayında rahmetinin tecellisi olarak manevi atmosferle Müslümanlarda şefkat ve merhamet duygusunu üst düzeye çıkarır. Oruç tutan kimse açlığın, susuzluğun, yoksulluğun ne demek olduğunu daha iyi hisseder. Böylece daha çok sadaka vermeye, daha çok hayır ve hasenat yapmaya gayret eder. O bilir ki Allah iyi niyetle verilen sadakayı bereketlendirir, biri bin yapar. Rabbimizin rahmet, şefkat ve bereketini barındıran mübarek üç ayların manevi iklimi içerisindeyiz. Bu iklimden istifade etmek ve hayırlara nail olmak için fakirleri, yoksulları, kimsesizleri, yetimleri daha fazla görüp gözetlemeliyiz. Onlara merhamet kanatlarımızı açmalıyız. Yardım ellerimizi uzatmalıyız. Peygamber Efendimizin merhamet etmeyene merhamet edilmez uyarısını kendimize rehber edinmeliyiz. İslam medeniyetinde infak ve sadaka uygulaması toplumun kalkınmasının vazgeçilmezidir. Bu uygulamanın hayata geçme şartları duygu olarak en fazla Ramazan ayında zirve yapmaktadır. Bu uygulama yerine getirildiği takdirde insanlarda huzur ve sükunet hasıl olur. Fakir ile zengin arasında kardeşlik inşa olur. Bu inşa ile toplumun her hanesinde güveni, saygıyı esas alan bir mutluluk ve toplumsal olarak sosyal düzen sağlanmış olur. Zira infak ve sadaka belli bir disiplin dahilinde toplumu ekonomik düzeyde güçlendiren ilahi bir projedir. Bizler de Müslümanlar olarak sadaka, infak ve zekatlarımızla bu ilahi projenin hayat bulması için imkanlarımızı azami derecede seferber etmenin gayreti içinde olmalıyız. 2005 yılında kurulmuş olan derneğimiz 16 yıldır mağdur ve muhtaçlar ile hayırseverler arasında köprü misyonunu sürdürmektedir. Başta ilimiz olmak üzere bölgede birçok hayırlı hizmete imza atan derneğimiz, yetim, mağdur ve muhtaç olan birçok ailenin umut ışığı olmuş, bölge insanının güvenini kazanıp teveccühüne mazhar olmuştur.
Bununla birlikte yurt içinde ve yurt dışında hizmetlerini genişletmek amacıyla Umut Kervanı Vakfı ile işbirliği protokolü yaparak yetim, mağdur ve muhtaç ailelere umut ışığı olmaya, bir nebze olsun yaralarına merhem olmaya gayret göstermektedir. Batman Umut Kervanı olarak genelde tüm hayırsever halkımıza, özelde ise maddi imkanları elverişli, varlıklı tüm hayırseverlere çağrıda bulunuyoruz. Bugüne kadar bizlere müracaat eden mağdur ve ihtiyaç sahibi oldukları tespit edilen 13.211 mağdur aile kaydımız bulunmaktadır. Bu Ramazan'da da siz hayırseverlerin katkılarıyla temel gıdalardan oluşturduğumuz 2000 adet kumanya hazırlıklarımız bitme aşamasındadır. Ancak kayıtlarımız ve hazırlıklarımız arasında ciddi bir uçurum bulunmaktadır. Mevcut mağdur kayıtlarımız ve hazırlıklarımız arasındaki dengesizliği minimize etmek için hayırseverlerimizin maddi katkı ve desteğine ihtiyaç duymaktayız. Bundan önce yardım çağrılarımız hayırseverlerimiz tarafından büyük bir ilgi ve teveccühle karşılık bulmuştu. Bu Ramazan yine hayırseverlerimizin üzerlerine düşeni yapacaklarına olan inancımız tamdır. Batman Umut Kervanı olarak Yüce Allah'tan hayırseverlerimizin katkılarıyla yapacağımız yardım ve faaliyetlerimizi hayırlı ve bereketli kılmasını, Müslümanlar olarak bizleri Ramazan ayının manevi ikliminden hakkıyla istifade edenlerden eylemesini niyaz ediyoruz.